Merhabalar. Sizleri Oriflame'in cilt bakım serisi Novage Plus'la tanıştırmak istiyorum. Novage Plus'ta hangi teknolojiler var? Novage Plus serisinde birbirinden etkileyici biyoaktive edici teknolojiler bulunur. Bu teknolojiler cildin normal biyolojik fonksiyonlarını etkinleştirerek kendini onarmasına, yenilemesine ve güçlendirmesine yardımcı olur. Doğadan ilham alan bu gelişmiş teknolojiler güçlü ve nazik bir şekilde cildinize kusursuz bir dokunuş yapar. Novage Plus toplamda 11 biyoaktive edici teknoloji içerir. İleri teknoloji, üst seviyede ürün uyumu. Novage Plus rutinleri cildinizde daha fazla etki yaratabilmek için ileri seviyede teknolojiler kullanır. Her ürün güçlü, doğadan ilham alan biyoaktive edici teknolojiler ile bir sonraki rutin adımın etkisini arttırmak için formüle edilmiştir. Maksimum sonuçlar için cildinizle ve birbiriyle mükemmel uyum içinde çalışan teknolojiler içerir. Sadece 4 adımda cilt bakım performansı sunar. Rutini her gün günde 2 kez uygulayın ve sonuçları daha hızlı görün.